Büyük bir heyecanla tabii şeyi bekliyorlar. Olimpiyatları bekliyorlar. Milyonlarca kişi akacak olimpiyatlara. Temmuz ortasında başlayacak, Ağustos ortasına kadar, sonra bir hafta ara verip bu sefer paralimpik olimpiyatlar başlayacak ve Türkiye'de muhteşem ekipler, muhteşem kadın sporcular, çoğunun belki adını bile duymadığınız olimpik sporcular Paris Olimpiyatlarında şanlı bayrağımızı yükseltecekler. Büyük başarılara şimdiden imza atmış sporculardan bahsediyorum. Dün de voleybol takımımız, kadın milli voleybol takımımız malumunuz Amerika Birleşik Devletleri'ne uçtu. Milletler Ligi'nin ikinci etabını oynamak için ve ortalık karıştı. Hem Instagram'da hem de Twitter'da ben Ebrar Karakurt'un, Eda Erdem'in, Zehra Güneş'in, Hande Baladin'in paylaşımlarını aktarınca vay efendim koskoca Türk Hava Yolları bu kadınlara bir uçak bulamadı mı? Öyle fotoğraflar ki şimdi bakın ekrana geliyor, görüyorsunuz işte ya. Bunların bu arada her biri 2,5 metre falan herhalde, bilmiyorum da yani gayet iri sporcular. Bacakları öyle, kas grupları öyle. Nasıl sığsınlar yani bu koltuklara? Bir de darmadağınık çekin. Arkada bir tane Afrikalı göçmen, onun yanında bir sporcu, onun yanında bir başka göçmen, onun yanında bir yolcu, onun yanında işte iki büklüm bir şekilde uçağa binmeye çalışan voleybolcularımız, sporcularımız. Sonra bazı başka sporcularla ben DM'den yazışırken denildi ki aslında bütün olimpik kadın sporcularda ve diğer branşlarda benzer bir sorun var. Çünkü bütün işte bütçeler futbola akınca futbolun sponsorları da çok fazla. Çünkü bu iş biraz da aslında mali hamilerle yapılıyor. Yani bir destekçiniz yoksa, sizin arkanızda bir grup yoksa, güçlü bir sponsorunuz yoksa bu işler kolay değil. Türk Hava Yolları özel bir uçak tahsis etmemiş. Biliyorsunuz hikayeyi tekrar tekrar anlatmayayım, zaten dün geceden beri konuşuldu, gündem oldu. Yani bu şekilde insanları Milletler Ligi'nin maçlarına göndermek olmaz. Sizin yani şampiyonların şampiyonu bir takımınızı bir hal çaresi bulmanız lazım ya. Her şeye hal çaresi bulurken, herkesi business'ta uçurmanın yolunu bulurken, herkese ne bileyim işte efendim öncelikli check-in, ayrıcalıklı check-in yaptırabilirken, iktidarın bir takım organizasyonlarına gazetecileri business'ta uçurabilirken bu kızlarımızı da muazzam bir şekilde hem de sponsorun THY olduğu bir spor şampiyonasına göndermemiz gerekirdi. Yakışmadı. Ne Türkiye'ye yakıştı ne Türk Hava Yolları'na yakıştı. Denildi ki işte federasyon suçlu. Neden? Çünkü federasyon aslında bir paket satın almak durumunda. Yasal engeller var. Onun üzerine federasyon da şakkadanak bir açıklama yayınladı. Diyor ki Voleybol Federasyonu, federasyonumuz mevzuatlar gereğince business class bilet alamaz. Alamaz tabii. Çünkü orası aynı zamanda bir kamu yapısı ve bu arkadaşlarımıza, sporculara nasıl business bilet alsın? Business bilet alsalar bu sefer yine biz diyeceğiz ki vay efendim sen Milletin kamu bütçesiyle insanları business mi uçuruyorsun diyeceğiz. Demeyiz ama diyen çıkabilir. Onun üzerine ABD seyahati öncesinde bu konuda Türk Hava Yolları'ndan destek istenmiş. Yani biz mevzuatlar gereği business yolcu uçuramıyoruz ama siz upgrade edebilirsiniz. Biliyorsunuz böyle bir seçenek var Türk Hava Yolları'nda. Kafilemizden hiç kimse kabin yükseltme hakkından faydalanmamış diye bir açıklama yaptı. Daha uzun bir açıklama Voleybol Federasyonu'nun. Bence çok ayıp olmuş bu sporcu kardeşlerimize, böyle bir şey nasıl çözülememiş. Voleybol Federasyonu da kendi yasal sınırları içerisinde ancak bir uygulamaya izin verebilmiş. Bunun ötesini bizzat zaten bu takıma da sponsor olan Türk Hava Yolları'nın gönüllü bir şekilde çözüyor olması gerekirdi. Yani üstelik de ilk defa olmuyor. Yani en üzücüsü o. Daha önce de benzer uçuş fotoğrafları izledik ve sadece voleybol takımımızın değil, paralimpik sporcularımız var olimpiyatlara giden, başka alanlarda, başka dallarda yarışan genç kadın sporcularımız var, olimpik sporcularımız ve onlar da çok benzer şekilde bu sıkıntıları yaşıyorlar. Şimdi sizi bu tartışmadan azade olağanüstü bir olimpik kadın sporcuyla tanıştırmak istiyorum. Ben kendisini bundan birkaç sene önce Koç Holding'in Mustafa Koç adına kurguladığı, inşa ettiği Mustafa Koç Spor Ödülünü aldığı gece tanıdım. Ve çok etkilendim hikayesinden. Kendisi de şimdi anlatacaktır zaten ve şu anda büyük bir heyecanla kampın içinden Çin'deki yarışlara hazırlanıyor. Çin'deki yarışlara önümüzdeki hafta gidecek. Arkasından da Paris Olimpiyatlarında yarışacak. Kendisi aynı anda 5 dalda yarışıyor. Biliyorsunuz buna çoklu atlet deniyor ve olimpik alanda önemli bir spor dalı. Koşuyor, yüzüyor, at biniyor, eskrim yapıyor ve atış yapıyor. Aynı anda yapıyor bütün bunları. Acayip bir kadın yani. İlke Özyüksel bizimle birlikte. İlkeciğim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Güzelliğe bakar mısınız? <chuckles> İlkeciğim neredesin şu anda? Sen kimsin ve hangi dalda yarışıyorsun? Bize bir anlatır mısın? Sen anlatırken
Evet, şu an kamptayız. Eskrim salonu,
nerede kamptasın?
Glory Arena, Antalya'da.
Glory Arena'da kamptasın. Peki sen anlatırken de sesini kapatarak İlke'nin lütfen hazırlık videolarını, fotoğraflarını da ekrana getirir misiniz? Bu şahane kadın ne yapıyor? Evet, böyle de manyak işler yapıyor. Aynı gün içinde koşuyor, yüzüyor, at biniyor, ok atıyor, ateş ediyor. Acayip böyle bir şey yani. Bize bir lütfen önce dalını anlat, kim olduğunu anlat, nasıl bir olimpik sporcusun onu anlat.
Modern pentatlon 5 farklı olimpik branştan oluşan tek bir olimpik branş. Koşu, yüzme, atış, eskrim ve binicilik yapıyoruz. Ve bunların hepsini 90 dakika içinde yapmak zorundayız. Üçüncü olimpiyat oyunlarına katılacağız ülkemizi. İlk defa 2016 Rio Olimpiyat Oyunları'nda temsil etmiştik. Orada 35.likle sonlanmıştı yarışmamız. Ardından Tokyo Olimpiyatlarını 5.likle taçlandırdık. Şimdi de Paris'e gidiyoruz.
Umuyoruz bu sefer madalyayla döneceğiz. Çok zor yapıyoruz.
Sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın İlke?
Şu an 27 yaşındayım.
27 yaşındasın. Kaç şampiyon, kaç kupan var? Hangi ölçeklerde, Avrupa'da mı, dünyada mı? Bize lütfen başarılarını anlat. Çünkü bildiğim kadarıyla rekorların da var.
Evet, yani sayısını bilmiyorum. Çok fazladır büyük ihtimalle. Hiç oturup saymayı düşünmedim ama 9 dünya rekorum var. Onun sayısından eminim. Avrupa, dünya şampiyonluklarım var. Büyükler Avrupa 3, Dünya 2, Dünya 3, World Cup'ta sayısız madalya, Gençler Yıldızlar, hem dünya şampiyonluğu hem Avrupa şampiyonluğu hem ranking birinciliği. Çocukluğumdan beri bu şekilde devam ediyor.
Peki, nasıl bir ailenin kızısın? Yanlış hatırlamıyorsam Ankaralı bir ailenin kızısın.
Evet, tek çocuğum. Annem öğretmen, görme engelli. Babam işçi emeklisiydi. 2019'da kaybettik. Bu kadar. <chuckles>
Muazzam bir hikaye, duyuyorsunuz değil mi? Görme engelli bir öğretmenle işçi emeklisi bir ailenin tek çocuğu olarak İlke Ankara'da. Bugün ise olağanüstü zor bir disiplinde 9 dünya rekorunun sayısız kupanın sahibi, ekranda gördüğünüz bu şahane kadın, genç kadın. Şimdi de Çin'e hazırlanıyor. Arkasından da Paris'e gidecek. Çin'de ne var? Ne zaman?
5 Haziran'da çıkacağız yola. 11 Haziran'da Dünya Şampiyonamız başlayacak. Olimpiyat öncesi son büyük yarış. Yani orada da kürsü hedefiyle gidiyoruz. Yani başaracağıma da inanıyorum. Umarım emeklerimizin karşılığını da alacağız. Çünkü artık tecrübelerimiz doğrultusunda hedeflerimize ulaşabiliyoruz. Gerçekten bu arada tecrübe çok önemli bir şeymiş. Tam anlamıyla ne demek olduğunu ona ulaşınca anlıyorsunuz. Tabii ki çok zor. Özellikle binicilik konusunda değişken her zaman aktif. Sonucu her zaman etkileyebiliyor ama biz de çıkacağız ve elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Umarım sonu kürsü olur.
Peki, o zaman da konuşmuştuk. Mustafa Koç ödülünü aldığın dönemde de konuşmuştuk. Bu arada yorumlar şahane. İzzet diyor ki SAT komandosu gibi. SAT komandosundan da fena. Yani anladım. Yani Erhan çok en doğrusunu o yazmış. Bu evladımızın 90 dakikada yaptığı sporu bütün Süper Lig futbolcuları bir sezonda yapmıyor diye yazmış. Aynı fikirdeyim. Ekrana bakar mısınız? Bakın. Bu İlke'nin yaptığı sporlar ve bunların tamamını 90 dakika içinde bitirmek zorunda. Koşacak, yüzecek, at binecek, atış yapacak, eskrim yapacak. Doğru mu İlke?
Evet, doğru.
Bu nasıl olabiliyor? Gerçekten inanılmaz bir şey. Birisi de demiş ki Zeyna gibiymiş. <chuckles> Bence de öyle.
Şimdi bu pahalı bir spor, kolay bir spor değil. İki şey sormak istiyorum.
Evet.
Bir kere bir maddi destek bulmakta, derdinizi anlatmakta güçlük çekiyor musunuz? Her yer futbol olmuş vaziyette. Başka hiçbir spor konuşulamıyor.
Evet.
İkincisi mesela bu uçak seyahatlerinde, uluslararası seyahatlerde sizin de benzer dertleriniz, sıkıntılarınız, kısıtlarınız var mı federasyon olarak?
Evet, maalesef var. Yani bu olay gündeme gelmeden zaten ben konuşmuştum. Biz Çin yolculuğumuz 28 saat sürecek. Yani nasıl çıkacağım başa bilmiyorum. Gözümde çok büyüyor. Daha önce yolculuk
Bir dakika, bir saniye, bir dakika. Sen Çin'e gidiyorsun. Bir daha söyleyelim. Önümüzdeki hafta gidiyorsun. Orada hangi şampiyonaya gidiyorsun İlke?
Dünya Şampiyonası.
28 saat uçacaksın ve ekonomi mi gideceksin?
Tabii. Yani kendimiz kendi bütçemizle arttırmadığımız sürece böyle bir şey yani devlet tarafından beklememiz mümkün değil zaten. Yani ben Tokyo'ya giderken bir kendim upgrade etmiştim kendimi. Kendi millerimle. Bu kadar. <chuckles>
Peki kaç sporcu gidiyorsunuz?
Biz iki grup şeklinde gideceğiz. 4 sporcu. Hepimiz aynıyız.
28 saat ekonomide uçacaksınız Çin'e dünya şampiyonasına giden.
Evet.
İlkeciğim, ben diğer 3 sporcu için söz veremem ama burada açık olarak söz veriyorum. Lütfen seyahatinden önce beni ara, ben seni upgrade edeceğim kendi imkanlarımla.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Olabiliyor mu yoksa ayrılık gayrılık, yani ne yapmam lazım?
Yani bilmiyorum. Ya ben ayrı upgrade edebiliyorum tabii de benim bu sefer yani Çin'e bütçem yetmedi. Çok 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 uçuk bir meblağ istediler. O yüzden.
O zaman ben upgrade edersem diğer 3 sporcu arkadaşına da bir çare, hal çaresi bulursak hep beraber olayı çözebiliyoruz herhalde, değil mi?
Ya onlar zaten ayrı gelecekler. Kafile olarak farklı gidiyoruz. Ben birazcık erken gidiyorum. Orası çok sıcak olduğu için. Ama bir şekilde çok sağ olun.
Tamam.
Hallederiz.
Sorun ben de sonrasına bakalım diye düşünüyorum. Ama böyle bir şey olmaz. Bunun çözümü ne? Dünyada nasıl bir model var İlke bununla ilgili?
Ya açıkçası çok fazla bir bilgim yok. Yani yalan olmasın. Hani nasıl yapıyorlar? Kendi imkanlarıyla mı yapıyorlar? Sponsorlar mı? Yani mutlaka sponsorları vardır diye düşünüyorum.
Her bir sporcunun.
Tabii. Yani çok ya işimiz çok yoğun olduğu için açıkçası bu tür şeylerle çok ilgilenmeyip sadece antrenman yapmaya odaklandığım için. Ya çünkü böyle hani değiştiremeyeceğimiz şeylerle moral bozmayı bırakmayı öğreneli çok oldu.
Doğru söylüyorsun.
Yani elimizdeki imkanlarla en iyi şekilde var olmaya çalışıyoruz. Zaten yaptığımız iş başlı başına çok zor.
O yüzden böyle birazcık gözümüzü kapatıp at gözlükleri takıp yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Yani o şey, hani, ne kadar hani başarı getirirsek, hayat standartlarımızı arttırırsak o kadar başarılı olacağımıza inanarak yola birazcık devam etmeye çalışıyoruz. O da kamçılıyor, motive ediyor. Yani bizim de işte en büyük amacımız böyle hani bu spor şartlarını olabildiğince olumlu hale getirip, dezavantajları yok edip pozitife çevirip bir şeyler başarmak.
İlkeciğim, sana zaten hayrandım. Şu röportajdan sonra canlı yayında bir kez daha hayran oldum. Sen sadece elit olimpik bir sporcu, bir rekortmen kadın değilsin. Aynı zamanda olimpik bir ruhsun sen.
Evet.
Ve asıl olarak da sizin bu tarafınız bence bütün Türkiye'ye ve hepimize ilham vermeli. Hakikaten çok etkilendim. O zaman bir de şunu sorayım. Pozitife çevirmek için içindeki gücü nerede buluyorsun?
Sanırım çok yenildim ve çok kaybettim. Artık yani her yolunu öğrendim diyebilirim. Bu şekilde yaşamayı ve artık ya bu benim işimin bir parçası ve hayatım hep bu şekilde devam edecek belli bir yere kadar. En azından ben karar verip emekli olana kadar. O yüzden hayatımın her anından mutlu olmam gerekiyor. Yani kendime verebileceğim en büyük hediye bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir daha 27 yaşına gelmeyeceğim. 26 yaşım da geçti. Her günüm ayrı güzel. O yüzden tabii psikoloğumla da mental anlamda çok çalışıyoruz bu yollarda. Ama sanırım yaptığım işin zorluğuyla birlikte birazcık da karakterim, ben içsel motivasyon daha yüksek bir insan ve sporcuyum. Yani dışsal etkilere çok fazla odaklanmayıp göz ardı ederek ilerliyorum. Sanırım fark bu.
Seni Paris'te izlemek için her şeyi yapacağım. Mutlaka gelmeye çalışacağım Paris'e ve seni özellikle izleyip orada sarılmak için. Şimdiden sana, bütün sporcu dostlara, kamptaki bütün herkese çok selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Sizinle varlığınıza gurur duyuyoruz, umutlanıyoruz. Bu saçma sapan haber gündemlerini anlatmaktansa her gün bir saat sadece sizin gibi insanların varlığından haberdar etmek ve sizin hikayelerinizi anlatmak isterdim. Bu da olacak günün birinde. İyi ki varsın. Çok duygulandım gerçekten. Teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Ben sözümü tutacağım. Sen zaten sözünü hep tutmuşsun. Seni çok seviyorum İlkeciğim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Son bir şey söylemek ister misin?
Yani Paris Olimpiyatları bizim için çok başka olacak. Çoklu branşlarda ülkemizin bu zamana kadar katılımı dahi yoktu. Ve umarım ilk madalyayı ülkeme getirip ömür boyu hatırlanacak bir isim olabilirim. Ve ülkeme de bunu hediye edebilirim. Çünkü onlar da bana çok emek ve yatırım yaptılar. Umarım karşılığı olur.
Daha ne yapacaksın? Sayısız kupa almışsın, dünya rekorları kırmışsın. Eminim bunu da başaracaksın. Şimdiden seni uğurluyorum. Önce Çin'e, arkasından Paris'e. İllaki bir yerde buluşacağız. Lütfen İlke'yi Instagram hesabından takip edin. İlke Özyüksel Mihrioğlu. Hesabını çok kolay bulabilirsiniz. Gerçekten elit ve olimpik bir sporcu zaten. Pek çok ödülün de sahibi. Sadece o değil, kendisi gibi birçok genç kadın sporcu var Türkiye'de. Ama tabii futbol polemiklerinden, siyasi gündemlerden sıra onlara gelmiyor. Sıranın onlara gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sevgiler gönderiyorum İlkeciğim.
Hoşça kalın.
Güzel bir kamp olsun. Hoşça kalın. Bay bay tatlım. Evet, İlke bu kadar özel bir kadın. Ben onu tanımaktan çok mutlu olmuştum. Aile hikayesini dinlediğimde ne kadar büyük zorlukları aşıp bu noktaya geldiğini duyduğumda da hayranlığımı saklayamamıştım açıkçası. İlke'yi spor yaparken de görmenizi istiyorum. O yüzden telif yeme pahasına 2 tane video hazırlamıştık. Siz Instagram'da şu anda İlke'nin hesabını bulmaya çalışırken Alp'le Eren'den rica edeyim. Lütfen o iki videoyu playleyelim mi? Görelim bu kadın nasıl bir genç kadın ve nasıl bir sporcu, görelim neleri başarıyor ve neler yapmış. Aç sesi de hayatım. Anlatıyor, İngilizce olarak anlatıyor. Sesi açalım yine.
Riding. I usually do up to 3 workouts on one day. I start the day with riding practice. I came to the swimming pool for my next workout. I just finished my swimming practice. I'm going home for lunch and some rest. Now it's time for running training. Yeter. Çekmeye gerek yok. Sometimes it can be really hard, but I love my sport.
Evet, gördüğünüz üzere İlke hakikaten Zeyna gibi, SAT komandosu gibi. İlke'nin soyadı İlke Özyüksel Mihrioğlu. Kendisini Instagram'dan bulabilirsiniz. Elit olimpik bir sporcu, dünya rekorları sahibi. Önümüzdeki hafta dünya şampiyonası için 5 dalda 90 dakikada pentatlonda Türkiye'yi temsil etmek üzere 28 saat uçarak ekonomide Çin'e gidecek 4 sporcumuzdan biri.
Yani gördüğünüz gibi mesele sadece kadın milli voleybol takımıyla da ilgili değil. Türkiye'de eğer acayip bir ekonominin içinde değilseniz, bir futbolcu değilseniz, yeterince şöhretli değilseniz, sosyal medyada olaylar yaratan bir eşiniz yoksa sesinizi duyuramıyorsunuz böyle. Dünyada böyle değil ama Paris'teydim. Paris'in her köşesi olimpiyatların her spor dalıyla donatılmış vaziyette ve ciddi şekilde bekliyorlar bütün sporcuları. En heyecanla bekledikleri yarışmalardan biri de Eylül ayında gerçekleşecek olan Paralimpik Olimpiyatlar.